Dünyada tarihimizi ya da insanlık tarihini şekillendiren kırılma noktaları olarak kabul edebileceğimiz olayları, olguları, kişileri konuşuyoruz. Ve bu yayında, bu programda Rusya'yı ve Rusları konuşuyoruz. Profesör İlyas Kemaloğlu konuğumuz. Kendisi Türkiye'nin çok önemli, önde gelen tarihçilerinden, özellikle Rusya konusunda uzman bir tarihçi. Tekrar teşekkür ederiz yayınımıza katkı sağladığınız için. Çok da keyifli bir program olduğunu düşünüyorum. Rusya tarihinin önemli liderleri dedik. İlk 6'yı saydık. Hemen hızla dilerseniz diğer liderlere, ilk önce Lenin vardı. Lenin'i unutmayalım dedik. Sovyetler Birliği'nin kurucusu. Tabii Lenin bugün Sovyetler yıkılmış olsa da Rusya tarihinin kıymetli isimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Yani her ne kadar heykelleri yıkılsa da kimi şehirlere gittiğinizde hala bir Lenin büstü ya da heykeliyle karşılaşabiliyorsunuz.
Bazı şehirlerde duruyor dediğiniz gibi ve mesela Lenin'in gerçek soyadı biliyorsunuz Ulyanov'tu. Onun adını taşıyan şehirde Ulyanovsk varlığını devam ettiriyor.
Ben gittim oraya.
Gittiniz mi?
Simbirsk.
Simbirsk, eski Simbirsk. Aynı zamanda Yusuf Akçura'nın da doğduğu şehirdir.
Akçura'nın da doğdu. Yani Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'nun kurucu babalarından, isimlerinden birisidir.
Kurucularından tabii tabii. Şöyle yani, evet ben de orada doğdum, onu da söyleyeyim.
Türkçülüğün önemli isimlerindendir Yusuf Akçura. Öyle mi? Çok güzel bir kent bu arada.
Tabii ben de Simbirsk diyeyim. <laughs>
Simbirsk anlaşılan o ki 18-19. Yüzyılda Şubat devrimini de gerçekleştiren ekibin herhalde, değil mi? Liderleri de orada.
Tabii.
Simbirsk özellikle 18. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bir entelektüel kaynak, yani çok sayıda Rusya'ya önemli isim çıkarmış bir, oradan neşet etmiş bir toprak.
Aynen öyle, evet. Çok doğru tespitiniz, verimli topraklar.
Çok verimli bir toprak.
Lenin'le ilgili tabii şöyle bir, hep bana sıkça sorulan sorulardan biri belki, Lenin Tatar mıydı? İşte Lenin de Çuvaş mıydı?
Evet, ya da Çuvaş mıydı? Yani Türk asıllı mıydı?
Ya da işte evet Kalmuk mu diyen de vardı, işte Moğol kökenli.
Kalmuk'ta
Tabii Lenin Rus kökenli aslında. Çok dindar bir ailesi vardı mesela, bunu da söyleyelim. Bilmiyorum Lenin'in kaldığı evleri ziyaret etme şansınız oldu mu?
Ettim.
Hepsi malum olduğu üzere belgesel yaptığınız şey Volga Nehri'nin kıyısında değil mi?
Belgesel yaptım.
Ben de hep diyorum yani ben de burada yaşasaydım herhalde ben de bir devrim <laughs> yapardım.
Oradan feyz alırdım, ilham alırdım.
Komünizme değil mi?
Evet.
<laughs> Bir de o şeyde, evet, o evlerde oturup üç katlı Volga Nehri kıyısında.
Ama Rus olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, kendisi Rus olduğunu.
Şöyle, bu konuyla ilgili belgesel çalışması yaparken ister istemez ben de birkaç tane anekdot eklemek istiyorum. Bir defa tabii biz Tatarlar ve Türkler, onu da biraz açarız birazdan.
Volga demiyoruz değil mi? Öncelikli olarak İdil diyoruz.
Tabii İdil diyoruz.
İdil diyoruz. İdil Tatarları ve tabii Ruslar Tatarları biraz bölmeye de gayret etmişler. İşte Mişer Tatarları demişler, işte efendim Çuvaşlar ya da asla, evet, çok farklı isimler koymuşlar ki mümkün mertebe bölelim, ne kadar <laughs> bölersek o kadar çok rahatlıkla kontrol edebiliriz düşüncesi hakim.
Evet, evet. Astarhan Tatarı, Kasım Tatarı çok var. Evet, evet.
Ahmet Zeki Velidi Togan rahmetli, yani Türk tarihinin kurucu babası bence. Kendisinin Ufa yakınlarındaki doğduğu köye, oraya müzeye gittim, müze evini ziyaret ettim. Tabii o sırada çok sayıda okuma yapıyorum. Ahmet Zeki Velidi Togan'ın ağzından bir hatırat bu. Vladimir İlyich Lenin'le karşılaşıyor ve kendisine doğrudan soruyor. Yani kendisinin bir Çuvaş akrabalığı ya da bir Çuvaş bağı olup olmadığını. Çuvaşlar biliyorsunuz bugün günümüzde Moskova yani 500-600 kilometre değil mi? 700 kilometre mesafede Tatarların komşusu Çuvaş, Hristiyan Türk boyu kavmi.
Tabii Tatarların komşusu.
Çuvaş olup olmadığını soruyor. Lenin önündeki kitaplara şöyle bir karıştırıyor gibi yapıyor. Bir an duruyor, sessizlik var. Sonra kafasını kaldırıyor ve diyor ki hiçbir zaman geçmişimle veya kan bağımla ilgili geriye dönük bir merak duygusu içimde olmadı diyor. Böyle cevap veriyor. Yani ne buyum ne şuyum demiyor ama geçmişe dönük bir merakım olmadı şeklinde bir ifade kullanıyor. Rahmetli Togan'ın tabii aktardığı şekliyle mealen aktarıyorum. Tam sözcükleri arka arkaya getirememiş olabilirim ama sözün özü Lenin ne bir bağ söylüyor ne bir kopukluk söylüyor ama bu ilgilenmediğini, bu konularla yani akrabalık, kök gibi konulara çok da ilgi duymadığını ifade etmiş oluyor.
Olabilir, Çuvaş da olabilir ama şöyle bir şey var tabii.
Çuvaş da olabilir.
Lenin tabii o dönemde hani devrim yapılmış veya yapılıyor ve işte tekrar o toparlamak lazım değil mi? Eski Çarlık Rusyası topraklarını. Dolayısıyla birçok kimseyi bir nevi tırnak içerisinde söylüyorum bir mutlu etme çabası <laughs> içerisinde de olmuştu yani. Veya evet.
Yani ben şuradayım, şu halktanım demek yerine tabii
Dolayısıyla öyle bir yaklaşım ve açıklamasını o yönde de şey yapmak mümkün.
halklar veya sınıflar üstü.
Evet, sınıf üstü. Zaten malum olduğu üzere Sovyetler Birliği'nde de değil mi etnik şey güya önemli değildi. Pasaportta çıkartıldı orada. Rus musun, şey misin, Tatar mısın, diğer misin?
Bütün kökler, şeyler, aidiyetler, milliyetler yok edildi.
Yalnızca yok edildi.
Evet.
Din, dil, yani din şeyler ancak Sovyet kimliği vardı.
Değil, hep, evet. Tek bir sınıf var, çalışan emekçi sınıf denildi kendilerince.
Evet ama geriye kalan her şey tek bir şey var.
Evet.
Önemli olan Sovyet. Yani Sovyet rejiminden yana mısın, karşı mısın?
Tabii, mesele oydu.
Önemli olan bu husustu. Bunu da söylemiş olalım.
Bu hususun belki de en güçlü savunucusu ve tabii İkinci Dünya Savaşı'nda da bir bakıma Sovyetlerin önderi olması hasebiyle de Bir bakıma demir yumruk, demir adam, çelik adam Stalin. Stalin elbette Rus tarihinin, Stalin'i görebilirsek tabii, sanayileşmenin ve süper gücün mimarı diye tanımlanıyor. Bir taraftan da 40 milyondan fazla insanın katili şeklinde de tanımlanıyor. Tartışmalı bir isim Stalin ama Gürcü kökenli. Gürcistan'da bugün Tiflis'in sanıyorum kuzeyinde Gori yakınlarında bir köyde dünyaya geliyor. Kendisi çok büyük hikayeler sonucu Sovyetlerin başına geçmiş bir isim ama demir yumrukla ülkeyi yönettiği kadar çok acılara da sebep oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın tabii ki kazanan tarafı nihayetinde ama diğer taraftan da baskıcı yönetimi milyonlarca insanın ölümüne de yol açtı.
Evet, çok doğru
Özellikle Tatarlar bu konuda Stalin'in Kırım Tatarları
özetlediniz. Kırım Tatarları tabii, Kırım Tatarları. Sadece Kırım Tatarları da değil, Kafkasya'daki birçok halk bildiğiniz üzere onun döneminde savaş sonucunda yerlerinden edindiler, sürgün edildiler, hayatlarını kaybettiler.
ağırlıklı olarak Sibirya'ya,
Sibirya'ya, Orta Asya'ya aynı şekilde.
Orta Asya,
Ve şunu da belirtmemiz lazım. Halbuki gerek Kırım Tatarları gerekse de Kafkasya'daki diğer halklar aynı Ruslarla birlikte belki onlardan da daha fazla İkinci Dünya Savaşı'nın kazanılmasında çok önemli rol oynadılar. Yani Sovyetler tarafında savaştılar. Pek az kimse, çok küçük gruplar diğer tarafa geçmiştir. Bu da normal her savaşta, çünkü esir de düşüyorsun, başka şeyler de oluyor ama genel itibariyle Tatarlar aynı Sovyet halklar olduğu gibi, Kafkasya kökenli halklar gibi Ruslarla birlikte savaşın kazanılmasında son derece önemli rol oynadılar ve malum olduğu üzere o Sovyet bayrağını Berlin'e dikenler arasında da yine farklı tartışmalar var. Birine göre Karaçay Çerkez diyen var, Tatar diyen var, evet Buryatlar var ve gerçekten de fotoğrafa baktığımızda bir şey, Slav kökenli olmadığı <laughs> evet,
Karaçay, Buryatlar deniliyor. Yani şöyle Slav kökenli olmadı, badem gözlü, hafif gözleri çekik, biraz belli ki Orta Asya'dan akraba topluluklardan birileri olduğu anlaşılıyor.
evet. Bunlardan birinin olduğunu söylememiz lazım.
Yani Reichstag, Nazi Almanya'sını evet yıkıp oraya bayrağı, Sovyet bayrağını diken çocuklar aslında Türk kanı ya da Tatar kanı diyelim taşıyan insanlar muhtemelen.
Reichstag evet. Tabii Lenin'den sonra çok tabii ve daha sonra bu şekilde cezalandırıldılar.
Çok büyük katkı sağladılar tabii Sovyetlerin zaferine. Tabii o çok acı.
Tabii Lenin'den sonra özellikle Stalin'in iktidara geçmesiyle birlikte hani çok sert bir geçiş oldu. Onu da söyleyelim. Çünkü Lenin gerçekten de Çok daha yumuşak bir şekilde diyelim o Sovyetler Birliği'nin kuruluş sürecini tamamlamış oluyor. Hatta mesela Rusların Lenin'le ilgili şöyle eleştirileri de var. O dönemde çok büyük bir toprak kaybına da uğruyor Rusya. Çünkü mesela Finlandiya'ya bağımsızlık tanımış oluyor. Baltıklar elden çıkıyor. Bir taraftan tabii yine Orta Asya'da mesela Buhara Emirliği, Hive Emirliği, Hive Hanlığı Bolşevikler tarafından ele geçirilmiş yeni topraklarda katılmış oluyor ama yine de Lenin'e toprak kaybedenler listesine dahil ediyorlar. Gorbaçov'la birlikte Lenin'i. Öyle bir durumu var ve bunların çok ikisinin de ilginç hikayesi var bir de artık öldükten sonra malum olduğu üzere Stalin öldükten sonra Lenin'in yanına o şeyde Kızıl Meydan'daki Lenin'in mozoleyine işte mumyalanıp ilaçlandırıp koyuluyor ama Hruşçov iktidara geldikten sonra tabii Stalin'i buradan çıkartıyor. Yani Lenin'in orada tek başına yatması yeterli diyor. <laughs> Ve Stalin o Kremlin duvarına daha sonra oraya gömüldüğünü görüyoruz. Bugün de mesela çok ilginç bir şekilde sizler de söylediniz. Aslında birçok belki Lenin'in heykeli yıkıldı. Ama şöyle bir durumda var. İşte Lenin toprağa verilmeli mi verilmemeli mi tartışması var. Bu sıkça da Rusya'da belli periyodik bir şekilde gündeme geliyor bu tartışmalar. İşte komünistler kalsın diyorlar orada o şeyde, mozoleyin içerisinde. Sıradan insanlar tabii Lenin'in de gömülme hakkının olduğunu söylüyorlar. Öyle bir şey de var.
Ama şu da bir gerçek, yani eski Sovyet Cumhuriyetlerinde ve bugün Rusya Federasyonu'nda görüyoruz. Öyle ya da böyle Lenin'le ilgili bir muhabbet demeyelim de bir sempati var ya da en azından korunuyor. Ama Stalin'in bir heykeline rastlamak herhalde pek de mümkün değil.
Tabii tabii yani bambaşka bir şey ama
Kendi halkına da zulmetmiş bir lider olarak aralarında tabii çok ciddi farklar var.
yine iki tane belki ilginç gelebilecek seyircilere hususa değinmek istiyorum. Birincisi Stalin'in Gürcü olduğunuzu söyledik ya da işte Lenin'i de tartıştık, Çuvaşlık var mı yok mudur diye. Aslında bütün Sovyet liderlerine baktığımızda hiçbirisinin neredeyse Rus olmadığını da söyleyelim.
Öyle mi?
Tabii Hruşçov, Brejnev bunlar hepsi Ukrayna kökenliydi. Dolayısıyla hatta Ruslar
Hatta Ukrayna'yı Kruşçov'un veriyor.
Hruşçov tabii Kırım'ı değil mi?
Kırım'ı. Tabii.
1654'te Ukrayna'daki Kozaklar Rus çarına haber gönderip işte Rusya'ya katılmak istiyoruz diye bir şeyler olmuştu. Onun 300. yılı dolayısıyla Kırım'ı Hruşçov Rusya, Sovyetlerin içerisindeki Rusya'dan alıp yine Sovyetlerin içerisindeki Ukrayna'ya vermişti. Tabii Mesela o da Ukrayna kökenliydi. Hatta Ruslar bugün espri de yapıyorlar. Anekdot olunda bu Ukraynalardan biz şey alalım diye, tazminat alalım. Hepsi bunlar Sovyetleri bunlar kurdu, bunlar <laughs> yönetti diye öyle bir espri de yapıyorlar.
Tazminat.
Ve son bir nokta daha var.
Bu arada Gorbaçov'a geçelim diye arkadaşlardan rica edeceğim.
Son şeylerde ilginç hususlardan biri Stalin'e yaklaşım tabii olumsuz ama bu Ukrayna Savaşı dolayısıyla ve daha da ziyade Rusya'nın Batı ile kavgası, mücadelesi ne zaman artıyorsa o zaman Stalin'in popülaritesi de buna paralel olarak artıyor Rusya'da.
Artıyor.
Bunu belirtmek istedim.
İlginç. Mihail Gorbaçov tabii perestroika, yeniden yapılanma ve glasnost açıklık politikalarıyla Sovyetlerde reform yapmaya çalıştı. Ancak reformlar Sovyetlerin dağılmasına yol açtı. Soğuk Savaş'ın da sona ermesine bir anlamda katkıda bulundu. Hatta ve hatta ben hatırlıyorum tabii o dönemlerde son lider Sovyetleri reform etmeye çalışan ve Sovyetlerin son lideri olarak da tarihe geçti. O süreçleri hızlandırması hasebiyle Gorbaçov acaba CIA ajanı mı diye de bir dönem konuşuldu. Ronald Reagan, Margaret Thatcher ve Gorbaçov, Mihail Gorbaçov 1980'li yılların sonundan itibaren 90'ların ilk yarısına kadar dünya siyasetine ve tarihine damga vurmuş üç önemli siyasetçi. Ama tabii Gorbaçov'un arkasından Sovyetlerin çökmesiyle beraber Rusya'nın bir çöküş ya da bir yok oluş, zayıflama sürecine girdiği söylenebilir mi? Hemen arkasından Putin'i koyabilirsek eğer. Ne dersiniz?
Tabii şöyle, Gorbaçov en başta şunu söyleyeyim, Rusya'da pek sevilen bir lider değil. Yani birincisi Sovyetler Birliği'nin yıkıcısı olarak algılanıyor. Halbuki yanlış bir şey. Yani Gorbaçov iktidara geldiğinde artık Sovyetler Birliği'nde çok sayıda, çok sebepten ötürü sıkıntı vardı, yani sorun vardı.
Zaten.
Dolayısıyla Gorbaçov'u suçlamamız yanlış olur ama asıl belki sevilmemesinin sebebi malum olduğu üzere bir içki yasağı başlattı. Rusya'da tarih boyunca birçok kez içkiyle mücadele, Petro'da dahil olmak üzere
Çok ilginç.
çaba gösterildi.
Yani Gorbaçov'un en büyük hatası vodka yasağı mı diyorsunuz?
Tabii vodka yasağı, çünkü gerçekten de mesela Moldova'daki, Gürcistan'daki üzümlükler kesildi. Bu iki cumhuriyetin ekonomisi alt üst oldu onunla birlikte. Ve diğer taraftan baktığımızda mesela insanlar farklı sebeplerden ötürü sokağa döküldüler, değil mi? İşte bazıları cumhuriyetlerde o baskıdan dolayı, farklı sebeplerden ve sokağa dökülenlerin bir kısmı aslında içki yasağından dolayı döküldü. Yani Sovyetlerin yıkılışında küçümsenmeyecek sebeplerden biridir bu içki yasağı.
Ruslarla ilgili sözler dedik ya, benim de bir sözüm olsun o zaman.
Evet.
Rusların her şeyine dokunabilirsiniz ama içkisine asla.
<laughs> Belirttiğim gibi birçok hükümdar bunu denedi ve herkes de başarısız oldu.
<laughs> Başınıza, evet. Başınıza dert olabilirler, bela olabilirler.
Dolayısıyla doğru bir şey.
Evet.